Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün 9 Ağustos 2023. Saat şu an sabahın 6'sı. Keban Barajı'na hem alabalık hem Fırat Uğur'un avına geldik. Bir tane alabalık için yemli olta atacağım. Sonra da at çek yapacağız. Daha sonra da beraber ava geldiğimiz arkadaşların oltalarını da birlikte ayarlayıp yemlerini takıp onlarınkini alabalığa göre atacağız. Birkaç tane de sazan atacak bir arkadaş. Bakalım nasibimizde hangi balık var. Şimdi alabalık yemli takımı hazırlarken kısaca yine bilgi vereyim. Şu 0 şu ana beden misinanın, yani 0.18 milim örgü misinanın lideri, bu 0.35 milim. Şu kurşun aparatımız. Şu yemli bedenimiz. Yemli bedenimizi bir takalım bir. Yemli bedeni taktık. Şu zaten anti-tangle. Şu da 0.30 milim fluorokarbon. Lider de aynı şekilde fluorokarbon. Şöyle bir yemli bedenimiz. Kurşunu takalım. Şimdi kurşun, yemli beden takımımız böyle. Bu anti-tangle yemin ana bedene dolanmamasını sağlıyor. Şimdi yemimizi takalım. Yemde Berkley'in hamurunu takacağım. Bir de somon yumurtası takacağım. Biraz şuna çalışacağım sabah. Berkley'in anason kokulu turuncu hamuru. Şöyle bir yemimiz oldu. Kurşun aparatı. Kurşun. Bir de şöyle yem. Şu kurşundan sonra yaklaşık 110 santim bir yemli beden var arkadaşlar. Şimdi oltamızı atalım. Bismillah deyip avımıza başlayalım. Bu alabalık yemli atarken ipi boş bırakmayacaksın. Atar atmaz böyle ipi tutacaksın. Sen bırakacaksın kurşunu.
Ha gerdirmeyi sen yapacaksın.
Aynen. Direkt boş bırakırsan
Kurşun şeyi geçiyor mu yeme?
aynen.
Valla ben şu an şeyin etkisindeymiş. <laughs> Doğanın yani.
Aa, ilginç.
Fena vurdu.
Ya diyorum ya, şurada bir kahvaltı yapmak bile çok huzur verici yani.
Kampı hiç düşünemiyorum burada.
Biz burada kamp da yaptık. Hatta videosu var.
Hı hı.
Tam şu bölgede.
Arkadaşlar alabalık yemli oltasını attım. Şimdi at çek yapacağız. Arkadaşlar at çek için de sabah genelde glow kaşıklar kullanırım. Açılışımı şunu yapacağım. Aksiyon 27 gram. Fıstık yeşili ve beyaz renkli bir kaşığımız var. Hadi bakalım rastgele edelim. Atışımızı yapalım. Turna için çalıştığım için kalamayı biraz sert tutuyorum. Oh, şu iyi. Evet, kaşımız dibe indi. Bu yengeli falan bir gelmiş ya. Ben bu alttan seyran kökünde var ya, harika olur.
Güzel oturmuş ya bu çay.
Aha, masanı git, masan varsa masanı da git. Şuraya. Şuraya çayın kahven de. Arkadaşlar saat öğlenden sonra 2:30. Bu saate kadar hiç balık hareketliliği olmadı. Beraber av yaptım Fatih kardeşimin takımında lider yok. Şimdi turna dipte avlandığı için bir nebze ipi görmeyebiliyor. Ama alabalık huylu balık. İp ince olması gerektiği kadar lider de kesinlikle olması lazım. Avcılık çok düşüyor alabalıkta lider olmazsa. Şöyle bir florokarbon lider bağlayacağım. Mera'da ben normalde lider düğümlerim FG'dir ama Mera'da Albright düğümünü kullanıyorum. Çünkü biraz daha pratik, biraz daha hızlı ve bir o kadar da sağlam. Tabi halkalardan geçerken biraz sorun oluyor ama onu da işte halkadan geçmeyecek şekilde ayarlıyorum. Yani kamışın ucundan sonra pay veriyorum. Yani kamışın ucundan sonra yaklaşık bir 40 santim, zaman zaman 50 santim ayarlıyorum. Şimdi onu bağlayacağız. Bağlarken de bir kayda alayım dedim. Elimde şöyle bir Caperla'nın florokarbon misinası var. 0.35 milim. Onu bağlayacağım. Albright düğümü lideri ikiye katlıyorsunuz. Uç kısmını. Kestim mi Fatih? Bu örgü misina. Şöyle liderin altından halkadan geçiriyoruz. Şöyle biraz uzun pay veriyoruz. Şöyle geriye doğru elimizi çekiyoruz. Bak şöyle üçünü tutuyoruz. Sonra bu örgü misinayı tekrar geriye doğru üçünün üstünden sarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi üçün üzerinden geçirdikten sonra bu sefer içten örgü misinayla şu liderin üzerinden geçiriyoruz. Şimdi onu 13 yaptık. Bunu da 7 yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bunu düğümü oturtacağız. Bir ana beden misinaları çekiyoruz. Bir de şu kısa uçları çekiyoruz. Tabi önceden bir ıslatmak lazım. Yoksa ipler birbirini yakar ve keser.
Şöyle bir ondan bir ondan çekiyoruz ki düğüm tam otursun. Eğer düğüm tam oturmazsa balık taktığınız zaman baskı oluştuğu zaman ipler birbirini kesecektir. Yani o yüzden iplerin üste gelmemesi lazım. O yüzden dengeli bir şekilde çekmek lazım. Tamam, bu aşamadan sonra iki ana beden misinayı çekip düğümü oturtuyoruz. Bak, şu an çok güç uyguluyorum. Evet. Düğümleri oturttum. Şimdi en son bunu yapsanız olur, yapmasanız olur. Ben yapıyorum. Şu örgü misinanın kısa kısmını ana beden örgü misinanın üzerinden bir tur üstten bir tur alttan normal kör düğüm atar gibi şöyle. En son üçüncüyü de 3 defa yapıyorum. 1, 2, yani en son üçüncü böyle 3 defa üçünden içinden geçiriyorum. Kör düğüm atar gibi tekrar düzgün bir şekilde oturtmaya çalışıyorum. Yine aynı şekilde satıyoruz. Yoksa keser. Tamam. Şimdi örgü misina tarafından kilitledik. Örgü misinanın fazlalığını alalım. Hepsini almaya gerek yok. Biraz pay bırakıyoruz. Şimdi bu leader tarafından bunu kilitlersek düğüm çok kaba olacak. Onu biraz ucunu uzun kesip yakacağız onu. Şöyle. Bunu şöyle kestim. Çakmak versene. Ondan sonra bunu yakıyorum.
Bunu da bu şekilde kilitlemiş oldum. Düğümümüz gayet sağlam. Bu FC düğüm gibi değil arkadaşlar. Bu halkadan geçtiği için, sorun teşkil ettiği için, yani halkalara biraz takıldığı için halkalara zarar veriyor ve atış erimini azaltıyor. O yüzden bunu FC düğüm gibi 1,5-2 metre kadar lider payı bırakmıyorum. Bunu kamıştan işte atacak şekilde, yani çok uzun değil. Şöyle bir 40 santim kadar, 40 maksimum 50 santim kadar pay bırakıyorum. Ondan sonra klipsi bağlıyorum. Sahtemizi de atarken bu düğüm kamışın ucundan şöyle sarkıyor. Yani kamışın ucundan sonraya geliyor. Atış yerimizi eksiltmesin diye. Tam şöyle şu düğüm şöyle pay bıraksak, şu kadar da bir klips düğümü payı bıraksak, şuradan kestim. Yani tahmini bir 60-70 santim kadar bir leader oldu. Şimdi klipsi de bağlayacağız. Oradan da biraz liderimiz eksilecek. Belki hata yapabiliriz. Tekrar kesmek durumunda kalabiliriz. Düğümü yeniden atmak zorunda kalabiliriz. O yüzden bir tık uzun bıraktım. Şimdi klipsimizi bağlayalım. Sade klips yok mu Fatih?
Var abi.
Sade klips yok. Arkadaşlar Fatih kardeşimizin takımı orta siklet olduğu için sade klips takacağım. Yani alabalık turna olduğu için sade klips. Ama sadece turna avlarında genelde fürdöndülü klips. Çünkü turna balığı biraz sert, ipe fazla gam yaptırmaktadır. Bu sade klipsler aksiyona daha bu sade klipsler kaşa daha düzgün aksiyon verdiği için orta siklet, light spin avlarında genelde ya da LRF'lerde genelde klips kullanırım. Ama sade turna avındaysam kesinlikle fürdöndülü klips genelde tercihim olur. Şimdi klipsini de kısaca bir göstereyim. Bilen bilmeyen olur. Genelde attığım düğüm bu. Şimdi bir defa geçirdim. Ondan sonra bir defa daha geçirdim. Şöyle bir halka oluştu. Şöyle. Şu parmağımı o halkaya geçiriyorum. Ondan sonra kısa tarafı bütün misinaların üzerinden geçiriyorum. Genelde 5-7 şeklinde atarım. Bunu 7 yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7. Ondan sonra şunu şuradan geçirdik. Yani kısa bedeni tekrar halkadan geçiriyoruz. Ondan sonra uzun tarafı çekiyoruz. Tabi yine ıslatıyoruz.
Şöyle gerdirmek için makastan destek alacağım. Düğümü tam oturtmadan kısa beden de ara sıra çekin. Üste gelmesin diye. Şöyle gerdirdim. Gayet düzgün oldu. Üste gelmedi. Tamam. Şu fazlalığımızı alalım. Geri kalanı yakalım. Tamam. Şöyle. Düğümümüz ve düğümümüzün şekli bu arkadaşlar. Klips düğümümüz. Gayet şık bir düğüm ve bir o kadar sağlam. Genelde klips ya da fır döndülerde bu düğümü atarım. Evet. Şimdi bir çay molasındayız. Birazdan tekrar avımıza devam edeceğiz. İnşallah gün bitmeden trofe boyutunda balıklar almak nasip olur. Güzel balık, güzel balık. Arkadaşlar ilk balığımı aldım. Alabalık. Aksiyonundan alabalık. Sen çek hemen git kepçe getir. Fatih. Saat 3.30 sabahtan beri çalışıyoruz. Da ilk balığımız. Yer öyle bir iki vuruş aldık. Fatih çabuk, Fatih çabuk. Balık geldi çünkü. Güzel bir balık. Kötü değil. Arkadaşlar muhtemelen anaç boyutunda bir balık. Of senin Allah'ına kurban of. Ya bu büyükler kendini dibe yatırıyor yani. Of deli ya. Vay çok büyük gelmiş ama. Yavaş suya düşme. Al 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 uzat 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 al uzat al uzat al tamam.
Aynen. Şeye takıldı ya, file takıldı ya, o yüzden. Arkadaşlar güzel bir somon. Devam rastgele. Arkadaşlar balığımız güzel bir somon. Muhtemelen 1 ile 1,5 arası kiloya sahip. Devam rastgele. Şimdi kaşığımızı göstereceğim. Aldığım kaşığı. Kaşıkla aldım bunu. Balığımızı şununla aldık. Glow özelliği olan aksiyon 27 gram fıstık yeşili ve beyaz renklere sahip kaşık. Devam rastgele. Arkadaşlar avımızı sonlandırdım. Kısa ve öz bir video oldu. En azından bu videoda da biraz kullanmış olduğum düğümlerle alakalı kısaca bilgi de vermiş oldum. Yani merada bağlamış olduğum leader düğümü ya da klips düğümüyle alakalı kısaca bilgi vermiş oldum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Fatih kardeşim de benim sıkı takipçilerimden. Biz uzun zaman önce niyetlenmiştik kendisiyle. Bugün av yapmak nasip oldu kendisiyle. Dedim ona da bir aksiyon yaşatayım ama haliyle meradan erken ayrılınca nasip olmadı. İnşallah bundan sonra kendisiyle ara ara böyle avlar yapacağız. Bugünkü videomuzu da bu şekilde sonlandırmış olduk. Tüm hobidaşlarımıza da rastgele, bir sonraki videoda görüşmek üzere.